Deniz, senin yüzüğün nerede kızım? Abi de cici olmuş. Evet. Denoş'um, ah bak.
Anne bak ben ne yaptım.
Evet, kelebeğiyle oynadın. Al abisi, bu senin yüzüğün. Kardeşin yüzüğü nerede?
Bak.
Bak orada, bak ışıkları yanıyor. Hadi git al onu da kızım.
Anne bak.
Evet. Hadi git al anne. Aa, bak abi attı yüzüğünü buraya.
Anne ya tam omuzuna gelmişti yüzü.
Evet. Al bunu tak parmağına bakayım. Bak ışık yakıyor. Sen de git tak kızım. Hadi aşkım.
Ateş. 1, 2, 3. Ateş.
Ediz kardeşininkini de ver. Kardeşinin yüzüğünü de ver, o da taksın. Evet.
Gol. Gol.
Kardeşinin yüzüğünü ver dedin. Niye öyle bir şey yaptın Ediz sen? Aa. Ay gel bakayım elbisene, gel gel gel. Aa cici. Aa, kelebekleri varmış. Gel gel, boş ver onu, gel. Ediko. Gel bak sana ne vereceğim. Bak. Metre sakız.
Anne şunu kapatamadım ya.
Tamam ver. Unutmuştuk bugün. Marketten aldık, sana vermeyi unuttuk. Açalım mı? Al kızım sen bunu. Tamam gel. Abiyle beraber açalım mı? Açalım. Hadi gel. Gel oğlum, açalım o sakızı. Ne yapacaksın sen o sakızla?
Kardeşim boyunu ölçeceğim.
Kardeşim boyunu mu ölçeceksin?
Evet.
Getir bakayım. Açabiliyor musun? Otur kızım sen de yanına.
Bak açabildim bile.
Otur abinin yanına. Otur aşkım.
Gördün?
Aferin sana.
Açabildim bak. Bak açabildim.
Aferin benim oğluma. Yırt orayı. Ver bakayım bir. Bak burada ok işareti var bak.
Yok işareti.
Gördün mü? Evet. Bekle. <laughs> Heh, aferin sana. Çıkar. Bir ver, bir ver. Hayır, bir ver be Ediz. Hadi aç bakalım Ediz. Kardeşe de ver, tamam mı?
Tamam.
Hadi aç bakayım oraya. Yavaşça aç. Kutu kırılmasın. Ha, dövmesi var.
Aa, dövme de çıktı.
Ver bakayım dövmeye. Nasıl bir şeymiş?
Anne ama bana yapıştıralım.
Ha, bu çok değişik bir şey. Çok belli olmuyor. Kızım sana da yapıştıralım mı bunu?
Aa bana.
Tamam.
Bana yapıştıralım.
Tamam, bunu sonra yaparız. Al sen şimdi sakızını biraz çiğne.
Evet. İlk önce kardeşim boyunu ölçeyim.
Kardeşim boyunu mu ölçeceğim? Bak bir de böyle bir şey çıkmış şimdi. Oynayan resim. Bak. Oynuyor resim, gördün mü? Ediz. Tamam, kapat şimdi kapağını. Bak şimdi kapağını kapat. Bırak be. Sakızı bırak. Heh, şimdi çekebilirsin. İstediğin kadar. Gel kızım, senin boyunu ölçecekmiş abi. İn aşağıya. Ediz sen de aşağıya in oğlum. Öyle değil, öyle değil. Hadi bakalım. Çıkart bakayım içinden oğlum.
Bunu mu?
Hepsini mi çıkardın?
Heh, bak bak kardeş de merak etti, gördün mü? Deniz kalk bakayım ayağa kızım. Kalk bakayım aşkım. Kalk anne. Kalk kızım, bak abi sana ne yapacak, kalk.
Kalk bakayım. Kalk bakayım ayağa.
Hadi kalk kızım ayağa.
Kalk bakayım ayağa.
Kalk elbiseni göster, elbiseni. Kalk cicilerini göster abiye.
Ben kalk bakayım ayağa. Ayağa kalk bakayım.
Dur ben geliyorum kaldırmaya, dur. Sen de kalk oğlum. Heh tamam. Ayağından başla. Bak bak bak. Heh. Sakızla mı ölçeceksin Ediz boyunu?
Evet.
Ölç bakayım. Kaç metre?
3 metre.
<laughs> 3 metre. Peki kolu kaç metre? Kolunu da ölç bakayım. Bak. Sen kolunu da ölçmeden sakızı çiğnemeye başladın. Ha? <laughs> Kardeşine de ver. Ama küçük ver, küçük ver ona. Çok büyük verme, tamam mı? Al bakalım. Hadi çiğne aşkım. Aa, sakız vermiş abisi. Kaç metreymiş kardeşinin boyu?
3 metre.
3 metre. Sakız çok mu güzel? Bana da ver. <laughs> Ver. Teşekkürler. Aldım bak.
Bunu ne yapacağız?
Onu da kutuya geri koyacağız artık. Tamam mı? Sonra çiğneriz onu da. Tamam aşkım.
Bak ben taktım.
Hı. Hadi bay bay yap bakayım Ediko.
Baba.
Bay bay çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Yap bakayım kızım. Bay bay yap bakayım kızım. Kızı bay bay. <laughs>